Şimdi bu tür olağanüstü durumlarda vatandaşın kesinlikle yapmış olduğu rezervasyonu iptal ettirme hakkı ve yetkisi vardır. Şimdi zaten devletin yasaklamış olduğu dönem itibariyle mesela düğün organizasyonları, tatiller vesaire yasaklandı. O dönem için ayrıca bir şeye gerek yok. Devletin resmi genelgesi olduğu için yasak. Onun için bildirim yapmaya da gerek yok. Eğer ödenen para geri verilmiyorsa hakem heyetleri ya da tüketici mahkemesi vasıtasıyla isteyebilir tüketiciler. Fakat diyelim ki yasaklama yok ama tüketici tedbiren vazgeçmek istiyor. Bunu mutlaka karşı tarafa yazılı olarak iletmek gerekiyor. Hani telefon edip ben vazgeçtim demek bir çözüm değil. Hele hele gününden sonra resmi başvuruları yapmasının hiçbir çözümü yok. Gününden önce yazılı bir başvuruda bulunacak karşı tarafa. O bunu da ispat edecek. Bakın şu tarihte ben bir mesaj gönderdim onun resmi e-postasına mümkünse. Ve diyecek ki ben vazgeçtim, bitti. Daha sonra da eğer alamıyorsa parasını hakem heyetlerine ya da tüketici mahkemesine başvurup alabilirler. Özel okullar konusu biraz farklı. Orada yasaklama yok çünkü bir e, yüz yüzeden e, değişik uzaktan eğitim yöntemine başvuruldu. Fakat orada şöyle bir durum var. Bizim normalde okula çocuğumuzu kaydederken yapmış olduğumuz sözleşme yüz yüze eğitimdir. Sözleşmenin içerisinde uzaktan eğitim maddesi yok. Olağanüstü bir dönem olursa da yok. Dolayısıyla yüz yüze eğitim verilmediği için o dönemde, yani geçen eğitim sezonu itibariyle üç aylık Mart ve Haziran arasındaki dönem için tüketiciler bu bedeli geri alabilirler. Çünkü yüz yüze eğitimle uzaktan eğitim arasında kesinlikle kıyaslanmayacak kadar büyük farklar var. Kıyaslanmayacak kadar. Dolayısıyla o eğitim verilemediği için gerek haksız zenginleşme, gerekse de ben o eğitimi alamadığımdan o ücreti geri alma hakkına sahibim tüketici olarak. Bunun için de bakın o çok net dönem, yani yasak, devletin yasaklamış olduğu için o dönemde bir yazılı bildirime de gerek yoktu. Fakat sadece o ücreti talep etmek anlamında bir yazılı bildirim. Bakın şu dönem itibariyle ben bu ücreti geri istiyorum. Bunu şununla karıştırmayalım. Yemek parası ve servis parası olayı ayrı. Onu zaten iade etmek zorundalar. Bunun tartışmasına bile gerek yok. Biz eğitimden bahsediyoruz. Yüz yüze eğitim olmadığı için eğitim parası geri alınabilir. Fakat bunun için yapılması gereken kuruma bir yazılı müracaat, olumsuz cevap alınmış ise eğer tüketici hakem heyetlerine ve mahkeme, tüketici mahkemelerine başvurup bunu talep etmektir. Biz bu konuda tüketicilerin bu ücreti alacağına inanıyoruz, iddia ediyoruz. Dolayısıyla bu müracaatı da yapmalarını istiyoruz. Bu asla şu anlama gelmiyor. Yani ben seneye buradan eğitim alamayacak mıyım? Eğer yüz yüze eğitim veriyorsa parasını verirsiniz, yine eğitiminizi alırsınız ama yüz yüze eğitim olmayacaksa bu sene için de aynı sıkıntılar geçerli. Bu sene de okulun açılma ihtimali biliyorsunuz işte gecikti. Eğer sözleşmelerde fiyat indirimi de yapılarak yüz yüze eğitim dışında seçenekler de var, uzaktan eğitim olabilir diyorsa tamam, amenna. Fakat demiyorsa bu sene içerisinde geri alınabilir. Hatta bu sene şöyle bir sıkıntı daha çıktı. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde eğitimde, özel okulların eğitiminde e, K D V oranı yüzde sekizden yüzde bire düşürüldü. Arada yüzde yedilik bir fark var. O yüzde yedi de en az bin iki bin liraya tekabül ediyor okul ücretlerine baktığımız zaman.
Bu farkı da tüketiciler geri alabilirler. Özel okulların bunu vermeye çok meyilli olmadıklarını duyuyoruz. Hakem heyetlerine başvurmaları yeterli. Çünkü devletin çıkarttığı bir kanun. Bunun için yazılı müracaata bile gerek yok. Sözle isteyebilirler. Verilmiyor ise eğer hakem heyetlerine müracaatla o fark da talep edilebilir.
Teşekkürler başkanım. Sizin başka konular var mı? Ekleyeceğiniz bir şey var mı başkanım? Buyurun.
<clears throat> E, bu dönem içerisinde bir de yurtlar var biliyorsunuz, öğrencilerin kalmış olduğu yurtlar. Onlar da erken e, eğer yer ayırtmak istersek indirimden faydalanmak için parasını peşin ödeyip tüketiciler kayıt yaptırıyorlar. Fakat alamamış isek bunun karşılığını, onun da bedelini geri isteyebiliriz. Burada bakın şu düşünülüyor, diyor ki düğün salonu ne yapsın? Otelciler ne yapsın? Özel okullar ne yapsın? Şimdi bakın kanun şunu söyler. Bu çok net. Tacir basiretli kişidir. Başına gelebilecek ihtimalleri düşünür, tedbirlerini ona göre alır. Fakat tüketici korunmaya muhtaç kişidir. Kanun tüketiciyi korur. Burada biz tüketiciyi koruyoruz. Peki tacir ne yapmalıydı? Çok basit bir örnek. İşte Avustralya'da yapılan Wimbledon tenis turnuvası. Bu sene pandemi döneminde denk geldiği için yapılamadı ve organizasyonun aslında ciddi bir zararı olacaktı. Fakat sigorta ettirdikleri için böyle bir duruma karşı yüz milyonlarca dolar para aldılar. Bakın tacir basiretli kişidir ve bunu öngörür, öngörmesi lazım. Fakat sigorta bedelinden kaçındıkları için şimdi zarar edecekler. Bu bir e, aslında ders olmalı ve kendi tedbirlerini ona göre almalılar. Yurtlarda da bakın e, aynı mantık geçerli. Ben eğer o hizmeti vermemişsem onun parasını geri vermem lazım. Tüketici eğer başvurursa yurt parasını da geri alabilir. Düğün organizasyonu, düğün salonlarının parasını da geri alabilir. Tatil, otel rezervasyonunu da geri alabilir. Yüz yüze eğitim almadığı özel okul ücretini de geri alabilir. Eğer bunun için istiyorsa tüketici sadece yazılı başvuru yapıp akabinde de tüketici hakem heyeti ya da miktarına göre on bin üç yüz doksan liraya kadar tüketici hakem heyetleri, on bin üç yüz doksan lira ve üzerinde de tüketici mahkemelerine başvurabilir.
Teşekkürler.